Ve gerçekleri anlattığınız zaman toplum size hak verir. Yapay tartışmalardan özenle kaçınmak lazım. Gerçekleri anlatmak lazım. Vatandaş zaten gırtlağına kadar sorunların içinde ve bu sorunları aşması lazım. Bu sorunların nasıl aşılacağı konusunda siyaset kurumunun kendi görüşlerini aktarması lazım. Bunların olması lazım. Şimdi bunlar olmadıkça e, kısır tartışmaların içine vatandaş çekiliyor. Vatandaş zaten karamsar bir hava var. O karamsar hava giderek büyüyor. E, dolayısıyla e, bizim bunun dışına çıkmamız lazım.
Kısır tartışma dediğiniz nedir? Yani e, siz sadece ekonominin mi konuşulmasını istiyorsunuz mesela? Yapay gündem dediğiniz ne?
Hayır, her şey konuşulabilir. Yani yapay gündem dediğim mesela işte e, bir kar yağdı efendim, ondan sonra bütün tartışma İstanbul oldu. Ya koca Türkiye var. Koca Türkiye var. Koca Türkiye'nin sorunları var. seksen dört milyon insanın sorunları var. İnsanlar geçinemiyorlar. Ee, her evde mutlaka bir, neredeyse bir işsiz var. Dolayısıyla bu sorunlar varken, asıl bu sorunların çözülmesi gerekirken neden böyle kısır tartışmaların içine giriyoruz? Buradan çıkmak lazım, buradan kurtulmak lazım. Hı hı. Devletin kaynakları, hepimiz devlete vergi veriyoruz. Bu vergiler nereye gidiyor? Nerelere harcanıyor? Nasıl harcanıyor? İhaleler nasıl yapılıyor? Vatan nasıl yapılıyor? Vatandaşın bunu öğrenmeye hakkı var. Çünkü o paraları vatandaş veriyor. Tüyü bitmemiş yetimden vergi olarak alıyorsun. Ekmek alırken vergi veriyor bu vatandaş. Sakız çiğnerken vergi veriyor bu vatandaş. Su içerken, elektrik düğmesine basarken vergi veriyor bu vatandaş. E vergi veriyorsan arkadaş benim ödediğim vergiyi nereye harcadın ya Allah aşkına bana bir anlat demesi lazım. Ben niye fakirleşiyorum ya ben niye yoksullaşıyorum diye sorması lazım.
Ama o altı milyar liralık e, zaman ayarlı bir video yayınladınız. yirmi ikideki yayında altı milyar liralık bir e, usulsüzlükten söz ettiniz ya, dava açtı.
Evet, evet, evet. Evet.
iki yüz elli bin liralık dava açtı diye hatırlıyorum Sayın Erdoğan, değil mi?
Açar.
E, hayır, ıslak imzalı
Açar, ne olacak ya? Kaçan insan, bakın. Kaçan insan dava açar. Niye dava açıyorsun kardeşim? Gelirsin buraya. Devletin bütün bilgileri senin elinde. Bütün veriler senin elinde. Bütün evraklar senin elinde. Gelirsin buraya oturursun. Dersin ki ey Kılıçdaroğlu sen böyle yaptın değil mi? Şimdi ben sana devletin belgelerini açıklıyorum. Şak bir, şak iki, şak üç. Söyle bakayım ne diyorsun? Der mi? Demesi lazım değil mi?
mahkemeye açıldığında ama siz bunları isteyecek, onlar da herhalde
Hayır, ben bunları zaten mahkemeye göre ama o mahkemeye dava açıyor. Dava açtığı mahkemede bakıyor hakim karara evet veya hayır, ona göre araştırıyor. Ondan sonra yeri geldiğinde o hakimleri değiştiriyor. Yerine yeni tayin edilen hakimler geliyor. Hakimler beni mahkum ediyor. Ben gidiyorum üst mahkemelerde dava. İlk davayı, ilk mahkemeyi kaybedince çıkıyor televizyonlara. Bak Kılıçdaroğlu davayı kaybetti diye. Sonra ben yukarıdan davaları kazanıyorum.
yukarıdan dediğiniz istinaftan ya da temyizden.
Ya istinaftan, Yargıtay'dan, Anayasa Mahkemesi'nden, en son da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden kazandım hı hı. ve on üç bin avro para aldım. Bu devlet bana on üç bin avro para hı hı. ödedi.
on üç bin avro. Çünkü ben haklıyım. Ve tazminat ödetti, ödetti yani. Ben tabii bu parayı alırken çok memnun değilim tabii. Ama sonuçta bir adalet, adalet gerçekleşiyor. İstediğimiz o. dört yüz elli kilometre yürüyen, adalet için yürüyen bir kişi bir haksızlık gördüğü zaman o haksızlık karşısında susmaz. Susmamalı zaten. Susarsanız hı hı. niye siyaset yapıyorsunuz? Susmayacaksınız. Varsa bir haksızlık, onun üzerine yürüyeceksiniz. Hı. Ben tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunmayacağım da kimin hakkını savunacağım? Bunları savunmak zorundayız. Hı hı. Bunları yapmak zorundayız. O zaman bir sonuç alırız.
Hı hı. Bu yani ülkenin gerçek gündemleri var ama işte biz sadece karı tartışıyoruz dediniz ya. Şimdi o da az bir şey değildi.
Evet.
Sonuç olarak kocaman bir kent ve bağlantı yollarıyla büyük bir esaret yaşandı.
Evet, evet.
Onun tartışılmamasını hani herhalde kastınız bu değil. Sonuçta yerel yönetim, merkezi yönetim e, ve birlikte iş yapmadılar. O çok açık görünüyor. E,
Suat Bey, bir sorun olabilir. İtirazım yok benim ya. Bir sorun hı hı. olabilir. Her yerde sorun olabilir. Bütün mesele sorunların çözülmesi. Beraber çözülmesi, birlikte çözülmesidir. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elinden gelen bütün çabayı gösterdiğini biliyorum.
o, ge- o gece Sayın İmamoğlu'yla irtibatınız var mıydı?
Biliyorum. O gece de vardı, sonrasında da vardı, diğer zamanlarda da vardı. Biliyorum ben bunları, biliyorum. Hmm. Şimdi siz kalktınız. Bir olay var doğru, kar yağışı var doğru. İnsanlar yolda kaldı doğru ama metro sıfır ikiye kadar çalıştı. Otobüsler çalıştı. İnsanlar arabalar, tabii arabalarını kilitlediler, tuttular, otobüse binip yerlerine gittiler.
İ B B'ye bağlı olanları diyorsunuz.
Bütün bunların hepsi oldu. İstanbul Büyükşehir'i tartıştık değil mi?
Evet.
Peki güzel.
Bir de kamera görüntülerini.
Yeni yaptıkları, yeni yaptıkları havaalanının termi, e, kargo terminali şey, çatısı çöktü.
Evet.
Tartışan oldu mu? Orada binlerce insan, binlerce turist slogan attı.
Evet.
Tartışıldı mı? Hayır. Neredeydi bu ülkeyi yöneten insan? Ya siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni rezil etmeye sizin hakkınız var mı ya? Siz oradaki turistleri alıp otele dahi götüremediniz.
Ama zaten çevresinde otel yok. Ama götürülebilir tabii yani sonuçta.
Efendim etrafta olmayabilir ama o bakın o insanlara karton dağıttınız.
Yok yok zaten kastım o değildi.
Asıl tartışılması gereken nokta bu değil mi Allah aşkına ya? Peki onlar olurken şimdi biz şöyle mi diyeceğiz? Ya bu devletin valisi neredeydi? Ya bu devletin efendim bakanı neredeydi? Asıl tartışılması gereken, eğer tartışılacaksa bunların tartışılması lazım. Yani bir olayı fırsat bilip, bir de şu var. İktidarsınız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı devletin rakibi olarak görüyorsunuz. Akıl tutulmasıdır bu.
Neye dayanarak söylüyorsunuz bunu? Yardım teklif ediyor, kabul etmiyor, ondan mı?
Bakanlar, şunlar, bunlar hepsi karşı. Ekrem Bey diyor ki ya yani şunu yapalım, beraber yapalım diyor. Vali telefonu, yol kapalı, açar mısın diyor. Tabii diyor, derhal açarız diyor, açılıyor. Siz bir kişiyi hedef alıp o kişi karalayarak kendi kusurlarınızı örtmek istiyorsanız yanılırsınız. Bu herkesin bildiği, üç aşağı beş yukarı herkesin tahmin ettiği bir olaydır. Sorunlar yaşanır. Ben yaşanmaz diye demiyorum. Elbette sorunlar yaşanır. Bir sorun yaşanıyorsa devleti yönetenler sorunun çözümüne katkıda bulunurlar. Sorunun büyümesine değil. Sorun büyüsün, sorunun altında kalsın, herkes dönüp bana desin ki bak keşke siz İstanbul'u yönetseydiniz diyecekler. İstanbul'u kaybetmeyi bir türlü içine sindiremiyor beyefendi.
Ondan kaynaklı diyorsunuz.
Beyefendi sindireceksin, sindireceksin sen. Sindireceksin. Ankara'yı da sindireceksin, İstanbul'u da sindireceksin, Antalya'yı da sindireceksin. Hepsini, Mersin'i, Adana'yı da sindireceksin. Sindirecekler. Bakın bizim belediyelerimiz şu kara kış koşullarında, şu kara kış koşullarında bir çocuk yatağa aç girmesin diye çaba harcıyorlar. Bakın size rakam vereyim. Ben o rakamları aldım yanıma. Bakın iki milyon yedi yüz doksan dört bin altmış dokuz aileye yardım yapıldı.
iki milyon.
iki milyon yedi yüz doksan dört bin altmış dokuz aileye. Bunların içinde nakdi yardım, gıda yardımı, ısınma, belediyelerimiz, hı hı.
Bu on bir büyükşehir için mi söylüyorsunuz?
Bütün belediye, ısınma yardımı, eğitim yardımı, ulaşım yardımı ve e, bazılarında faturaları öde, ödeyemedikleri faturaları ödenmiş. Toplam yardımın tutarı bir milyar yedi yüz elli milyon sekiz yüz doksan üç bin beş yüz lira.
Aşağı yukarı üç milyon kişi, bir milyar,
Evet. yedi yüz elli milyon sekiz yüz doksan üç bin.
iki milyar liraya yakın da bir
Tabii. Bana sorsunlar bakayım yapabiliyorlar mıydı?